Lan arabam var, derdim var. Şu pimlerin çıkması gerekiyormuş ya tornalanması için. Kaynakçıya gidip bunları kaynakçıya çıkarttıracakmışım. Lan arkadaşlar ne sıkıntılı iş ya vallahi.
Ama erken saat 10 ya.
Şimdi şu bölgeye ve şu bölgeye kadar tamam, şimdi bu bölgeye yapılacak. Sonra bakalım işte. Bakalım.
Bir
Ön tarafı tıraşlanıyor. Bu balans yaptırıyor böyle. Titreme yapıyor ilk kalkışta. Ona göre
Evet.
tornalama işi bitti. Şimdi yüzeyini parlatma olacak zannedersem.
Orada telefon. Ben sana Tuncay'dan aldım verdim değil mi?
Verdi.
Tamam. Sen üzerine aldın para. Lazım değil mi?
Gaz alacak.
Ya akşama aldım. Vereyim mi?
Yetişmez büyük yani.
Ha?
Ver.
Bu şekilde arkadaşlar, onun iyice parlaması lazım yoksa titreşim yapıyormuş. Ustam öyle diyor. Bu işlem son bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Ustamızın eline sağlık. Evet, baskı balatamız oldu. Montaj baskı balata oldu.
Kardeşim sağ ol.
Yenisini taktık. Eskisi zaten burada. Bunun markası neymiş bakalım. Şu marka. Özcan Usta yapıyor. Şimdi arabanın şunlar değişecek yine demiş olmuyor. Şuradan gözüküyor bakın karşı taraf. ABS'nin sensör okuyucusu. Özcan Usta benim yanına çırak olarak alın mı? <laughs>
Aldım tabii ya. Niye almam?
Para mara neyi istemiyorum. Karnımı doyur yeter. <laughs> Öğret bana bu işi.
Sıkıntı yok abi ya.
Eyvallah abi, sağ olasın. Ta karşı taraf gözüküyor abi ya. Buradan bakınca.
Akış deliği.
He.
Akıştan geçiyor ya.
Evet.
O delikler.
Aynen abi.
Kendi içinde dağılmış. Artık bunu değiştirmek mübah olmuş ama. Şu değişecek. Zımbırtı. Karşı taraf. Arkadaşlar aks kafasının değişmesi gerekiyormuş. Dönüşlerde çat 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 diye ses geliyordu. Aldık malzememizi körüğüyle birlikte. Bu şekilde ürün. Şu içindeki körükle zımbırtısı. Şunu göstereyim şöyle. Şu şekilde. Aldık bakalım. İnşallah bu parçayı doğru almışızdır ama. Tamam, yerine koyalım bunu. Aksıya götürelim taksın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet, şu an gidiyorum. Nereye gidiyorum? Aksık'a gidiyorum. Bugün de sanayi günlüklerim olsun. Aldık parçayı. Sanayi. Eskişehir sanayisi bura. Neyi vereyim ha burada abi.
Gördün?
Bir de 95 modelinki bu, biliyor musun abi?
İşte.
Nasıl yapıldığını şöyle.
Sağ ol abi.
Çekiyorsun tabii. Masa çok dağınık. Bak aradığımızı bulamıyoruz.
Olsun abi, sıkıntı yok.
Ha?
Şey açacağım, YouTube açacağım da abi.
Onu diyorum işte. Böyle bir şey yapacaktın. Özenli masa düzenlerdik değil mi?
He, olsun abi. Sanayi günlükleri olsun bu da. Hangi ustanın masası derdi toplu ki?
Ortam kalabalık. Her taraf parça.
Yani sonuçta iş yapıyorsun abi, illa ki dağlarda.
Ah.
Eyvallah abi, sağ olasın. Abi borcum nedir?
50.
Arkadaşlar tornacıda işim bitti. Görmüş olduğunuz gibi şu an diğer aksamlarını yapacağız. Bakalım. El arabasını aldık, gideceğiz oğlum. Arkadaşlar aldık arabanın. Salıncaklar sağa sola aldık. Ne?
Sağ, bu sol. Aynı şekilde bu arabanın bu adı nedir lan o? Böyle bir şey. Rot. Rot. Ha, bu rot arkadaşlar. Adı aklıma gelen bu arabanın rotu. Ondan sonra şu fren balatası aldım.
Abi kaçırmasın diye söylüyorum.
Nasıl açacağım bir saniye.
Yani ona şeyleri zamanla
Ay senin var ya.
aklımda vardı.
Böyle. Bu şekilde. Bu da rotil alt sol. Aynı şekilde bura rotil da sağ sol aldık arkadaşlar. Bunları da göstereyim. Bu şekilde. Açayım. Bu şekilde.
Onun güzel eleştiriyorum.
Yavuk civata işte. Başka bir şey değil asla. Bu şekilde aldık arkadaşlar. Olan tornalandı. Şu parçalar değişecek işte, hani tik dediğim az önce göstermiştim ya. Ondan sonra şu değişti komple körüyle birlikte. Arkadaşlar bu 150 lira. Bunu 100 liraya tornalattım. Bunu 50 liraya çıkarttı. Aynı şekilde şu 125 lira tanesi, ikisi 350 lira. Fren balatası 120 lira. Ondan sonra şu rotiller 70 lira çifte. O şekilde arkadaşlar. Ustalık. Aynı şekilde baskı balatamız değişecek. Bak yeni orijinal bir parça. Eski de göstereceğim arkadaşlar. Eski şu şekilde bitmiş durumda arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde. Bunun üstünde böyle dönüyor.
İşte komple ön takım şu değişecek. Bu. Şunlar değişecek. Şu değişecek. Yani böyle arkadaşlar. Arabayı komple bir bakıma soktum. Satmıyorum arabayı artık. Aynı şekilde bu değişecek. Şu karşı öyle. Bakalım. 750 lira ustalık verdim. 2000 lirayı da geçkin masraf ettik işte. Böyle. Böyle.